M H P tabanından çok değişik bir ses çıktı. Mesela şöyle bir beyanat var. M H P'nin yolu hukukun üstünlüğünü esas alan çok partili demokratik parlamenter hürriyetçi nizamdır. Merhum Türkeş'in kitabında.
Evet.
Yani AK Parti'nin tabanı dediğiniz milli görüşçü insanlar Necmettin Erbakan, bak bu ben onunla laiklik, sekülerlik ve muhafazakarlık bağlamında tartışırım ama anti-emperyalist çizgide tartışmam.
Bakın merhum Türkeş bugün hayatta olsaydı hiç merak etmeyin.
Anti-emperyalist çizgide bir insandır Necmettin Erbakan ve der ki sen hem istikrardan bahsediyorsun hem şimdi işi gücü bırakıp Türkiye'nin rejimini değiştiriyorsun.
Bugün bu teklife destek olurdu. Buna inanın yani.
Kendine gel, başkanlık sistemi Türkiye'nin derdi bunlar değil.
Kısa bir
Bakın Sayın
Bakın
ara, kısa bir ara, kısa bir aradan sonra konuşalım.
Türkeş'in o beyanı kaç yıl önce lütfen okuyun.
Türkeş'in o beyanı Bahçeli geçen yıl mecliste okudu lütfen.
Evet. on beş Temmuz'dan önce midir sonra mıdır?
Bahçeli geçen yıl mecliste okudu.
Bakın on beş Temmuz'dan önce midir sonra mıdır? Bana bunun cevabını verin.
Daha sonra da Bahçeli'nin tweetlerini okuyacağım ben size, sonra tartışalım reklamdan sonra.
on beş Temmuz'un öncesinde midir sonra mıdır? Yargılayacaksın diyor.
Nasıl?
Bir cumhurbaşkanı nasıl kendine bir koruma kalkanı getirmiyor?
Cem Bey nasıl, nasıl, nasılını da anlatın. Nasıl yargılanacak Cumhurbaşkanı?
yüz beşinci maddeye bakın. üç yüzde başlayan nisaplar var.
Tamam ben baktım siz anlat. Aa,
Birazdan bakalım, reklamdan sonra.
Bakın, bakın çok net
dört yüz vekil
Reklam edelim sonra.
Sera Hanım,
bulabilecek,
Bir, bir
okuyunuz.
dört yüz vekil
sakin olun arkadaşlar.
Lütfen okuyunuz ama okuyunuz.
bulabilirse Yüce Divan'a sevk edilecek.
Bakın okuyunuz.
Sera Hanım, bir
Okuyunuz.
Ben okuyorum efendim.
sakin olur musunuz ya? Lütfen kısa ara verelim, bir, bir soluk alalım.
Anlayınız.
Ne oldu ya? Ben hemen gidiyorum Kanal D ana haber sunmaya.
Emre, Emre <laughs>
<laughs> Kravatı takacağım.
<laughs> Tabii evet, kravatı takacağım. Kısa bir ara.
Emre hocam evet. FETÖ'nün siyasi temizliği yapılmış değildir. Siz bunu geçirdiğiniz zaman şu anda sizden gördüğünüz biri Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atarsınız. Allah korusun Cumhurbaşkanı hastalandığında da yurt dışına çıktığında bu adam bütün bu yetkileri eline geçirir, kullanabilir.
Kullanamaz. Kullanamaz. Taslağı okumamışsın.
Devam. Taslağı o kadar çok okudum ki madde madde ben size saygı gösterdim az önce.
Okumamışsınız. Evet, bakın en büyük hatanız bu. Kullanamaz. Siz avukatsınız.
Ben size saygı gösterdim az önce.
Siz müvekkilinizden yetki ama doğru doğru ifade edelim.
Ben size saygı gösterdim az önce.
Sayın Hakan, böyle bir madde yok.
Ben size saygı gösterdim az önce.
Azledemez. Onu lütfen düzeltin.
Sabaha kadar tekrarlayabilirim onu.
Onu düzeltin.
Hangisini düzelteyim?
Bakın belli bir takım yetkilerle sizi takyit etmiştir Cumhurbaşkanı.
Neyi düzelteyim ben?
Ben avukatım.
Hayır efendim, hiç öyle bir şey yapmamıştır.
Bana müvekkilim bakın.
Alenen yalan söylüyorsunuz şu an Cem Bey.
Şu bak peki peki ben yalan söyledim, bir ispat edeyim size. Ben avukatım. Noterden bir vekalet alıyorum.
Hayır bir dakika, ispat etmesin. Ben lafımı bitireceğim.
Hayır ama halkı doğru aydınlatın.
Hayır. Bakın böyle yapıyorsunuz hep.
Halkı, milleti doğru aydınlatın.
Ben şu an milleti doğru aydınlatmaya çalıştıkça siz araya girip, çünkü özür dileyerek öyle.
Ama bakın yalan söylüyorsunuz dediniz. Ben yalan olmadığını ispat edeyim.
Tamam siz bunu, ben lafımı bitirir bitirmez ispat edin.
Ispat edeyim size. Ama çok önemli bu.
Zaten iki dakikam kaldı benim.
Siz avukatsınız.
Bakın ben devam edeceğim buna.
Bir vekalet alıyorsunuz müvekkilinizden.
Milli irade, milli irade diyorsunuz. Milli...
Bunun şartları belli değil mi?
Ama sürekli aynı anda mı konuşuyorsunuz?
Sayın Serra Hanım, yalan söylüyorsunuz diyorsunuz ama Cumhurbaşkanı yurt dışına gitti.
Az önce konuşmadık mı? Ben size söz verdim ve sözümü tuttum.
Sayın Hakan da birinci başkan yardımcısı.
Lütfen meclisteki vekillerin konumuna düşmeyin.
Size yetkilerinizi verecek.
Sözünüzü çiğnemeyin Cem Bey.
Şu yetkilerle sınırlısın diyecek. Beni feshet diyecek mi size? Şu şu idari işlemlerle bana vekalet et diyecek.
Şöyle değil midir Cem Bey?
Çok basit.
Cem Bey sakin olun bir dakika. Şöyle değil midir? Hani e, Cumhurbaşkanı diyelim ki yurt dışına giderken yerine bir vekil bırakacak.
Meclis başkanı bırakacak. Ahmet Bey'i bıraktı. Ahmet Hakan Bey vekili.
Aman beni bırakmasın, sizi bıraksın.
Estağfurullah efendim, sizi zaten bıraktı.
Ben ne yapacağım?
Siz de birinci başkan.
Benim...
Cumhurbaşkanının hastalık ve yurt dışına çıkma gibi sebeplerle geçici olarak görevinden ayrılması hallerinde Cumhurbaşkanı yardımcısı Cumhurbaşkanı'na vekalet eder ve Cumhurbaşkanı'na ait yetkileri kullanır.
Evet. Vekalet eder. Vekalet eder. Evet, Cumhurbaşkanı'na ait yetkileri seçilecek, seçilecek reisi cumhur sahip olduğu
Bu karakter millet tarafından seçilmiş bir karakter değildir.
İşte bak o...
yetki.
Şu an hukuki yorum yapıyor.
Bakın ben de izah ediyorum.
Hukuki de değil, şu an işine gelen bir yorum yapıyor.
Gayi yorum, gayi yorum nedir biliyor musunuz?
Bu kadar.
İşime gelen yorum. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum.
Anlamıyorum.
Bakın gayi yorum şudur.
Eminim bizi izleyen herkes çok üzülüyor şu anda bu kadar zaman çalmanıza.
Siz bir maddeyi koyarsınız. Cumhurbaşkanı'na ait olan yetkileri. Ben de Cumhurbaşkanıyım, seçtiniz beni. Sizi de birinci yardımcı, hanımefendiyi de ikinci yardımcı olarak atadım.
Beni katma abi.
Sizi katmadım. Saygıdeğer hocamı atadım.
Yok beni de yani ben ben hani dışarıda akademik bir
Sizi de atmadım. <laughs> Sera Hanım'ı atadım. Sera Hanım da bana çok sinirleniyor. Çok da beni bitirecek.
Yo, ben kripto FETÖ'cüyüm, siyasetin içindeyim ve beni hala ayıklamadın rezil olmamak için.
Diyor ki, diyor ki, diyor ki Sera Hanım da kripto FETÖ'cü. Diyor ki ben seni bitireceğim. Ben ona yurt dışına çıkarken diyorum ki sen şu yetkilerle beni temsil edebilirsin.
Hayır öyle demiyorsun.
Bitti.
Anayasa
Çünkü ben asıl
Öyle.
taslağı madde
iradeyim.
Taslak öyle demiyor.
on, ben taslak okuyorum size.
Bakın ama bakın siz, siz Cumhurbaşkanı'na ait yetkileri diyor.
Siz bana yorum yapıyorsunuz.
Cumhurbaşkanı'na ait yetkiler bir tane de olabilir, on beş tane de olabilir. Bu yetkileri verecek kimdir biliyor musunuz asil irade?
Ve burada bunun ayrımı yapılmıyor. Sadece bir tanesi denmiyor. Onun onu da geçebilir.
Cumhurbaşkanı'nın bizatihi kendisidir.
Ya, ya yanlış
Yani
Biz,
yanlış şeyler söylüyor.
şöyle mi? Bir dakika, şöyle mi olacak?
çok önemli bu.
Bir dakika.
Çok önemli gerçek.
Cumhurbaşkanı yurt dışına giderken gel bakayım birinci yardımcı sana e, vekalet, bir dakika vekalet veriyorum ama sen öyle her yetkiyi de kullanmayacaksın.
Hayır öyle değil.
Bak şu şu şunları kullan.
Elbette ki diyebilir. Elbette ki diyebilir.
Diyebilir ama demesinin hukuki bir gerekçesi var mı?
Bakın biz, biz elbette ki var.
Bu sizin yorumunuz.
Biz seçilecek Cumhurbaşkanı'nın iradesine şu an biz diyoruz ki tekel koyuyoruz.
Hayır yok, gösterin. Yahu konuşmayı bırakın gösterin.
Neden?
Konuşmayı bırakın gösterin.
Sen yurt dışına gidiyorsun.
Ben size gösterdim.
Bakın madde çok açık. Cumhurbaşkanı'na ait yetkileri kullanır.
Ben göster. Bakın.
Kimin yetkilerini kullanacak? Patagonya kralının yetkilerini kullanacak. Tabii ki reisi cumhurun yetkilerini kullanacak.
Aynı şey tabii.
Ve fakat ben avukatım. Noterden siz bana vekalet verdiniz mi? Orada yazar.
emredici vekalet diyoruz ona ama burada emredici vekalet demiyor.
Sulh, ira, absu, kabz. Şu yetkilerle şu
Sınırlı, istediği gibi.
Mecliste görüşülen anayasa değişikliği madde on, üçüncü fıkrası ezbere mezbere değil.
bakınız. Bu ezbere biliyorum. Ezbere biliyorum. Bu bu
Cumhurbaşkanı'nın hastalık ve yurt dışına çıkma sebeplerle çıkması halinde Cumhurbaşkanı'na ait yetkileri kullanır.
bu bakınız bu Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı ben dersem Serra Hanım'a dersem ki benim benim yüz dördüncü maddedeki yetkilerimle tamamıyla e, tecihiz edildiniz.
Sizin dediğiniz şeyin olabileceğini bana ispat edin, özür dileyeceğim sizden. Hak vereceğim sizden, diyeceğim ki evet diyeceğim ben bu değişikliğe. Diyemezsiniz tamam.
Kullanın. Demeyebilirim. Ben reis-i cumhurum. Ben iradeyim. Şu yetkilerle sınırlı olmak üzere yüz dördüncü maddedeki yetkiler açık.
Burada da seçilecek kudretli başkanımızın iradesine güven gösteriyoruz herhalde meclisten ve
Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Eksik eksik temsil olur
kanundan.
Şu an
ama orada.
Pardon.
şu an
Yani şöyle bir hani husus doğabilir. Eksik temsil şeklinde Cumhurbaşkanı'na ait yetkileri kullanacağına göre yok yok.
kimin yetkilerini kullanacak Sayın Hocam? Tabii ki reis-i cumhurun yetkilerini
E biz de ona
Tabii
kullanacak.
karşıyız.
tüme hayır, hayır tümel hayır hayır
Tamamını kullanacak buradan. Bu mu çıkıyor?
Tabii ki bu çıkıyor.
tümeli tümeli görürsünüz.
Aa, çok güzel okuyorsunuz metni.
Hayır şöyle denil şöyle, yo yo şöyle denilse pardon yani anlamak için yani
Lafzını okuyoruz, lafzını.
Buyurun Sayın Hocam. Tabii ki.
vatandaşlarımıza da hani bunu paylaşmak açısından.
Tam da bu.
İstediği şekilde şu yetkileri verir dediğimizde şu problemle karşılaşırız.
Nedir problem?
Esas itibariyle yani hani burada bütünüyle Cumhurbaşkanı temsil edecek bir kişi hani kalıyor bir anlamda aslında, değil mi?
Ki seçilmeden geliyor hocam, onu da bildirelim.
Yani dışarıya gittiğinde
Sayın hocam şu an nasıldır? Reis-i Cumhur gitti.
Seçilmeden geliyor. Canı istediği herhangi
Kim vekalet ediyor?
Cumhurbaşkanı,
birini atar.
Şu an kim vekalet
İlkokul mezununu
Meclis
ediyor?
da atar.
Başkanı, Meclis
Şu an kim vekalet ediyor?
Meclis başkanı.
Başkanı,
İlkokul mezunu, mezunu atayabilir mi?
Meclis başkanı ediyor.
Bir bakınız orada şartlarını yazmış. Meclis başkanı, meclis başkanını, bakın meclis başkanını atadı.
Lütfen bakınız, milletvekili seçilme... Cevap vereyim, soru soruyorsunuz, cevabını dinlemiyorsunuz. Çünkü ben haklıyım Cem Bey.
Meclis başkanı atandığı vakit şu an Reis-i Cumhur'a nasıl vekalet ediyor? Türk siyasi geleneğinde hiç gördünüz mü? Ben af çıkarayım, af ilan edeyim, meclis seçime götüreyim.
Ay yine afaki konuşmalar yapıyoruz şu an.
Genel seçimler öncesinde bir bizim anneannemizde yok. Siyasal tarihimizin geleneğinde yok bu.
bak
Biz olmadık uç noktaları alıyoruz. Vay efendim bu olacak.
Bu taslağın içine
pardon,
Bunu da kullanacak.
koyuyoruz, sonra da bu kullanılmaz deyip utanmadan çıkıp bunu savunmaya çalışıyoruz.
Ama bakınız bizler hukukçuyuz. Gaye yorum, gaye yorum, gaye yorum.
Tam olarak öylesiniz. Siz hukukçusunuz, bununla bağlısınız.
Bakacağız, diyeceğiz ki bunu neden koymuş?
Bununla bağlısınız. Siyasi görüşlerinizle değil.
Bunu bir Cumhurbaşkanı yardımcısı nasıl alır da meclisi fesheder?
Ya okuyun, bana cevap verin. Bana cevap verin.
Böyle bir mantık olabilir mi?
Bana cevap verin. Cem Bey çok haklıysanız bana cevap verin.
Olamaz.
Ben size okudum.
Bakın cevabını veriyorum.
Siz de deyin ki yanlış okuyorsun.
Ben size cevabını veriyorum.
Şu maddede var.
Bakın, bakın. Tam da okuduğunuz maddede var.
Önemli bir uyarı yapacağım. Gerçekten vatan millet aşkı geri planda kalmış. Koltuk aşkıyla yarın öbür gün siyasi ikbal kazanırım diye buna oy verecek sayın milletvekillerimiz varsa şöyle çok ciddi bir tehlike var bunun içinde. Ya bunu değiştirip koltuklarını garanti altına alsınlar ya bunu bu anlattığım sabahtan beri anlattığım nedenlerle hayır desinler. Oldu oldu başkan oldu bir tane. Bunlarla ortaklık yapan bir kişi Devlet Bahçeli ve yirmi tane M H P milletvekilini Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakan olarak atadı.
Ahmet Bey.
Atadığı anda M H P milletvekillerinin milletvekillikleri düştü. Bir hafta sonra da kovdum dedi.
A-
Kovuldu.
Varsayımlar,
Ahmet Bey, müsaade
Mecliste M
varsayımlar,
ederseniz ben
H P'nin izi
yani
bir, bir şey vereyim,
kalmaz.
tablolar.
Bütün M H P tabanı buna çok
bitirelim meseleyi. Bitiyor zannediyorum değil mi?
Hiçbir
Son bir şey söyleyeyim,
dikkatli dikkat etsin.
hukuk, M H P taban her
bitirelim istersen.
Buna hayır
şeyin farkında. Siz merak etmeyin.
Şimdi
demeyen her M H P'linin bu, bu garabette payı olacaktır, emin olun bundan.
Bu ülkenin en önemli siyasi hareketlerinden biridir Milliyetçi Hareket.
Serra Hanım, bence burada
Milliyetçi Hareket Partisi vakanın farkındadır.
O yüzden farkında oldukları için sabahtan beri mesaj yağıyor bizimkilerden.
Siz farkında. Ülkü ocaklarıyla temas ediniz.
burada
Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçmeniyle temas ediniz. Millet farkında.
başkanlık, parlamenter ve yarı başkanlık e, ülkelerinin e, durumları var. Yeşil olanlar istikrarla alakalı, kırılganlıkla alakalı diyelim.
Ne, neyle ilgili durumları var?
Yani bir ülke bir arada beraberce kurumlarıyla,
Yeşiller nedir?
hocam
yeşil olanlar parlamenter ülkeleri gösteriyor, dağılımını gösteriyor.
hocam bir örnekle buraya katkı yapacağım.
Bitirsin bir dakika ya, bir önce bir anlayalım abi, bir dakika.
Ben oraya katkı yapacağım.
Ya bu bakın akademik akademik olarak da yapılan ülkelerin tasnif edildiği.
Evet, maviler nedir? Hocam iz...
Maviler yarı başkanlık ülkelerini gösteriyor.
E onlar bayağı iyi, istikrarlı.
Kırmızılar da e, başkanlık ülkelerini gösteriyor.
E fena değil.
Şimdi buradaki dağılımlarına baktığımızda bir tarafta, yani şuradan bu kısımdan çok sürdürülebilirden başlıyor ve diğer tarafa doğru çok yüksek alarm şeklinde.
Ha.
Yani başkanlıklarda istikrar daha mı az?
Tabii öyle gözüküyor. Sebep nedir dediğimizde, yani sebep derken
Halbuki biz tam tersini biliyoruz. Başkanlık gelecek, istikrar olacak.
tabii yani bunu aslında bir yani kişi veya parti yönetimi olarak düşündüğümüz için istikrarı böyle ifade ediyoruz.
Peki Ahmet Bey.
Fakat şuna bakın, izin verin.
Peki bir dakika şu, şu soruyu soralım. Ben de merak ediyorum hakikaten. Hocam neden başkanlık istikrar getirmesi? Mantıklı olarak baktığımızda sanki istikrar gelecekmiş gibi gözüküyoruz.
Sebep kısmı, bakın sebep kısmı ayrı. Bakılan şeyleri söyleyeyim çok kısa. Nelere bakılarak ölçülüyor bu? Demok yani sosyal göstergeler, ekonomik göstergeler, siyasi askeri göstergeler olmak üzere üç ana kategoride.
Bu çok...
on iki alt kategoride bunlar ölçülüyor. Bakılan şeyler şunlar. İşsizlik durumunuz nedir deniyor toplumda. Bakın işsizlik durumu nedir? Bir, efendim işte afetler, ondan sonra mülteci durumlarınız, ayrımcılık, etnik şiddet veya dini diyelim çatışmalarınız var mı?
Peki.
Hizipler, hizipleşme var mı?
Anladım.
Gibi
Peki ne diyorsunuz buna?
Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde beş tane ülke var.
yüzlerce, yüzlerce veri inceleniyor.
Güvenlik Konseyi'nin üyesi. Bunların içerisinde bir tane İngiltere'ye ayıralım parlamenter sistem. Geri kalan ülkelerin tamam başkanlık sisteminde idare eden ülkeler. Ve bunlar dünyanın ekonomisini, dünyanın
Sayar mısınız?
Onlar hangi?
O hepsini sayar mısınız?
Amerika Birleşik Devletleri, Fransa,
Başkanlık, Fransa yarı başkanlık, parlament, yarı parlamenter, yarı
Yarı başkan.
Fransa, Fransa, Rusya, Çin ve İngiltere.
başkanlık. Yarı başkanlık, yarı başkan.
Yani dolayısıyla
Amerika, bir tek
Sosyalist.
şimdi
Amerika var.
Bir, bir dakika.
yani vurgulamak
Bir dakika Mehmet Bey bir dakika ya atlamayalım. Pardon. Hangisi doğru ya? Bir dakika ben şimdi anlamadım yani.
Tabii doğru olan
Mehmet Bey diyor ki baş, bu Çin, Rusya, e, Fransa, İ, e, İngiltere hariç Amerika başkanlık.
İngiltere, A B D.
Siz de diyorsunuz ki değil.
yarı parlamenter veya yarı başkanlık dediğimiz sistemlerdir.
Başkanlık
Bakınız Fransa, Fransa örneği yarı başkanlıktır.
Değil mi? Yarı başkan.
istikrar ve dolayısıyla biz
Hayır bir dakika.
Yarı başkanlık.
Yarı
başkanlıktır.
Yarı başkanlıktır.
başkanlıktır.
Bu bunu
Fark etmiyor, fark etmiyor.
Fark et.
tartışamayacak kadar ayan beyan bir şey.
Şöyle. Peki yarı başkanlık başkanlık fark eder mi?
Fark eder mi yani?
Fark eder tabii.
Tabii ki fark eder.
Fark etmez.
Parlamenter siz yarı parlamenter, yarı başkanlık dediğimiz bir sistemdir.
Aa.
Netice itibariyle sembolik bir başbakan, sembolik bir başbakan,
Başbakanı vardır hükümet içerisinden. Nasıl? Bakınız ya sembolik olabilir.
sembolik.
Bak, bakınız yani yarı başkanlık sistemlerini, başkanlık sistemleri arasındaki en temel farklılık nedir? Esas itibariyle baktığımız zaman bir, yürüt.
Bir tanesi hükümeti, kabinenin başı sıfatıyla başkanın, yani Fransa örneği var önümüzde.
Evet. Evet.
Sembolik bir başbakan var. Sembolik başbakan sadece bakanlar arasındaki koordinasyonu
Koordinasyon.
Meclis içerisine karşı sorumlu mudur?
sağlar.
Başbakan meclis içerisinden çıkar mı?
Sa- buradaki buradaki problem bütün icranın merkezinde, başında Cumhurbaşkanı'nın bulunmasından kaynaklı.
Peki o zaman
Kabineyi toplar, hükümet icraatlarına karar verir.
Evet, yarı başkan neredeyse başkan gibidir.
Başkan gibidir.
gibidir değil efendim.
A, ya aşağı yukarı karar merci bakımından.
Bakınız. Başbakan, başbakan Rusya'da da öyledir.
Ya kısır bir yerden tartışmıyor muyuz hocam?
Kısır değil ama bak dünya ölçekliğindeki dünya ekonomisine, dünyaya hükmeden ekonomiler, kabul ederim ki dünyaya hükmeden ekonomiler başkanlık üzere.
Bakın şu an şu şekilde kısıtlı üstad. Dünya ekonomisinin beş taneden dördü başkanlık diyorsunuz. Tamam bakın bu güzel bir argüman. Bunu bu şekilde dile getiriyorsunuz. Birçok yayında da bunu söylüyorsunuz. Biz bir şey diyor.
Yo, ben ilk defa söylüyorum.
Hayır sizin özünüzde demiyorum ben.
Amerika, Amerika Birleşik Devletleri başkanlık orada sadece. Bunu not edelim. Amerika Birleşik Devletleri.
Peki.
Hayır diyelim ki öyle.
Çin yarı başkanlık veya komünist sistem olarak nitelendireceğimiz bir sistemdir.
Partili hatta daha fazlası.
Sistemdir. Onu kenara koyalım.
Çin'i de örnek almasak diyorum yani, değil mi?
Diyeceğim diyorum ama, ama öyle.
Peki.
Alabilirsiniz yani hani yarı başkanlıktır fakat bunları karıştırıp yeni baştan tartışmaya başladığımızda daha siyaset yüz bir veya hukuk yüz bir tartışacağız demektir aslında.
Peki Sera Hanım.
Karıştırmamamız lazım.